14. soru kolay. Niçin? 5'ten 0 tam binde 99'u çıkaracağımıza göre 5'in ondalık kısmına 3 tane 0 ekliyorum ve böylece ikisinin de 3 tane rakamı oluyor ondalık kısımda. Böylece çıkarınca 4 tam binde 901 çıkıyor. 13. soruda ise bize %30'u kaçtır diye söylemiş. Yani burada iki tane pay kısmında iki tane sıfır var, payda kısmında iki tane sıfır var. Bunlar birbirini götürürse geriye 85 çarpı 3 kalır. Yani 3 kere 5 15, 3 kere 8 24. Bir de elde vardı 25. Cevabımız tabii ki 255 olur. Ama niçin? Burada 850 nedir? Bütündür değil mi? Bütün olduğu için pay ile çarptık, paydaya böldük. Eğer bize parça verilseydi, evet şöyle bize parça verilseydi, öyle olduğunda paya bölerdik, payda ile çarpardık. Yani dese ki bize 3 bölü 5'i 80 olan sayı kaçtır deseydi, 3'e bölerdik ya da <coughs> 3 bölü 5'i 81 olan sayı ne deseydi, önce paya bölerdik. Hemen yapalım. Şimdi 3 bölü 5'i 81 olan sayı. Bize parça verilmiş değil mi? 3 bölü 5'i 81'miş.
Evet hocam.
O zaman 81'i 3'e bölerdik. 8'de 2 kere var, 21'de 7 kere var derdik. Sonra 27'yi de 5 ile çarpardık. 5 kere 7 35, 2 kere 5 10. 3 de elde var 135. Cevabımız bu olurdu değil mi?
Evet hocam.
Çünkü bize parça verilmiş. Parça verilirse pay ile bölünür, paydaya çarpılır. Bütün verilir ise pay ile çarpılır, paydaya bölünür. Tam tersini yapıyoruz. Şimdi buradaki 12. sorumuza bakalım. 40'ın %10 fazlası demiş. O zaman 40'ın önce %10'unu bulacağız. Yani %10'unu bulmak için şöyle yapalım. 10 ile çarpacağız değil mi?
Evet hocam.
100'e de böleceğiz. 10 ile çarparsak ne olur? Şöyle yapalım. Şu da bölünecek. Çünkü tamamı 40'mış zaten. Yani 40'ı çarptık 10 ile, böylece 400 oldu. 400'ü de 100'e bölersek, şöyle yapalım. Bölü 100 dersek, o da eşittir ne olur?
4 olur değil mi? Demek ki %10 fazlası neymiş?
Evet hocam.
4'müş değil mi? 4'tür.
Evet hocam.
Pardon, %10'u 4'müş.
Ay hocam benim de aklım karıştı biraz.
Karıştırma. Bak yazalım buraya. Şöyle. %10'u 4'tür. Tamam mı? O zaman biz %10 fazlasını bulacağımıza göre ne demeliyiz? 40 artı 4 eşittir nedir? 44'tür değil mi? Bu nedir?
Evet hocam.
Bu %10 fazlasıdır değil mi? Evet, yazalım %10 fazlası. Tamam mı? %10 fazlası 44'müş.
Tamam.
Bizden ne istiyor? 21 eksiğini istiyor. 44'ten 21'i çıkarırsak 4'ten 1 çıktı 3. 4'ten 2 çıktı 2. Yani cevap 23 oldu. Bunu sen buldun değil mi? Annem falan yardım etti mi?
Yok hocam annem nereden bilsin ki?
Aferin. Bir dakika. Tamam. Tek başına yaptıysan demek ki bu işi bitirdin demektir. Tamam. Şimdi sıradaki diğer sorularımıza geçelim. 15. sorumuzu çöz bakalım.
Tamam hocam. Hocam biz bugün 20 dakika ders yapacağız o zaman.
Efendim?
Biz o zaman bugün 20 dakika ders yapacağız.
Niye?
He?
Niye 20 dakika?
Hocam geri kalanını akşam yapacağız ya.
Ha. Şimdi yapalım dersimizi yaptığımız kadar da. Tamam mı? Şey yaparız yani bu dersi ikinci dersi de bitirelim. Tamam mı?
Eğer dersi bitirirsek akşam yapmaz mı?
Akşam da yazılı sorularına bakarız. Yapmayalım mı yazılı sorularına? Yanlışların çıkmayacaksa yapmayız. Tamam mı?
Benim için fark etmez.
Tamam. Yanlışın çıkarsa, yanlışın umarım.
Hocam ben sizinle konuşurken soruyu da yaptım da Adana oldu ama tam emin değilim.
Tamam. Yap bakalım. Evet. 9'dan ne yapacağız? Yanlışın çıkmazsa problem değil. Tamam mı?
Şu ana kadar hiç yanlışım çıktı mı?
Evet. Aferin. Şu ana kadar yukarıda bir yanlışın çıktı açılarda. Onları düzelt.
Ha 5'te çıkmıştı.
Evet. Ne yapıyoruz? 9'dan 1.899'u çıkarıyoruz. Ne kalıyor? Dedik olmayanlar yerine bunları koyuyorduk değil mi?
Evet hocam Adana yani.
Devam edelim. Buradan da toplama yapıyoruz. Değil mi? Peki bir de çıkarmasını yap bunu.
Nasıl yani hocam?
Çıkarması ne olurdu? Bak burada çıkarma yap.
Ha çıkarması.
Bak şu yan taraftakini çöz bakalım.
Yapıyorum hocam.
Evet, bekliyorum.
Hocam 7 tam binde 101 çıkar.
7 tam binde 101. Çok iyi. Yani ne yaptık burada işlemi? Evet. Bir saniye. Evet. Bugün dersim var. Katılacak mısın Berat?
Evet, katılacağım hocam.
Tamam.
4 ders alacağım yani.
Tamam. Bugün şey var ya hani grup dersi.
Hı hı.
Pazartesi katılmıştın değil mi?
Hocam siz akşam deyince evet hocam, ben her gün katılıyorum.
He, anladım. Benim pazartesi de dersim var ya. Evet.
Hocam zaten benim bazı kişiler pazartesi çok az kişi katılıyor.
Evet. Sınavı olanlara pazartesi de gelin diyorum. Tamam mı? Evet, yazılısı olanlara. Yazılı bittikten sonra yine sen perşembeleri devam edersin. Tamam mı? Evet, devam ediyoruz şimdi. Bunu da bu şekil çözdük. Sıradakine gelelim. Evet, bir saniye. Şöyle kapatmaya.
Yapayım hocam.
Evet, ve hepsi doğru, görüyor musun?
Veriyorum.
Aferin. Şimdi sana bazı sorular vereceğim. Bir saniye. Hatta ekran atacağım onlarla ilgili. Şöyle göstereyim. Şöyle. Evet. Bakalım bu sorularda nasıl olacak? Ekrandakini görüyorsun değil mi?
Evet, çıktı hocam.
Şimdi bunları çöz bakalım.
Tamam hocam.
Evet. Burada 6 kere 5 30 diyerek 30 tane toplam 30 kutucuk olduğunu bulduk. 18 tane de taralı olduğu için 18 bölü 30. Sadeleştirdik 3 ile 6 bölü 10. Sonra 60 bölü 100 yapıyor. Ve doğru cevabı 160 olarak buldum. Burada da farklı olan tabii ki 3.05'ti. Bu yüzden doğru. Çünkü diğerlerinin sonuna 0 eklenmiş. 3'ü ne yaptın? Berat?
3'ü efendim hocam.
Evet. 3'ü ne yaptın?
3'ü 225 yaptım. 225.
220. Yani burada 375 lira var değil mi? %40'ını harcadığına göre geriye neyi kalmıştır? %60'ı kalmıştır değil mi?
Evet hocam.
İstersen böyle de yapabilirsin. Yani buradaki sıfırla buradaki sıfır gider değil mi? Sonra Burayı 6 ile çarpıp 10'a bölebilirsin. 6 kere 5 nedir? 30. 6 kere 7 42. 3 de elde vardı 45. 3 kere 6 18. 4 de elde vardı 22 bölü 10. Bunlar gitti. Geriye ne kaldı? 225 kaldı değil mi? Ya da 375'i 40 ile çarpıp 100'e bölersin.
Evet hocam.
Sonra da bulduğun sonucu, yani harcadığı paradır bulduğun sonuç. Onu da 375'ten çıkarttığın zaman yine 225 çıkar. 4'ü ne buldun?
Dördü C.
Evet, bakalım. Hangisi yanlıştır diyor. Evet, bu C yanlış. Neden? Doğru açı 180 derecedir. 180 derece. Dik açı 90 derecedir. Dar açı 90 dereceden küçüktür. En büyük dar açı 89 derecedir, değil mi? En küçük dar açı ise 1 derecedir.
Evet hocam.
Geniş açı ise en büyük geniş açı, şöyle yapalım. En büyük geniş açı 179 derecedir. En küçük geniş açı ise 91 derecedir. Neden? Çünkü 90 derece olursa dik açı olur. Onun bir derece fazlası nedir? En küçük geniş açıdır. Tamam mı buraya kadar? Şimdi geniş açı 180 ile 360 arasındadır demekle yanlış söylemiş. Geniş açı 180 ile 90 derece arasındadır, değil mi? Yani 179 derece, 91 dereceden 179 dereceye kadardır, değil mi? O yüzden doğru buldun Ceyhan. Sıradakine gelelim. 5. soru. Ne yaptın?
Tamam hocam. Beşinci soruyu 12 yapmışım. Değişik.
Bakalım. Şimdi %25'i kızmış. Öyleyse her iki tarafı 25'e bölersek 25 bölü 25. Burası ne olur? 1 bölü 4 olur, değil mi?
Evet hocam.
Evet. Yani 48'i ne yapacağız? 1 ile çarpacağız. Yine 48 yapar. Sonra 48'i 4'e böldüğümüz zaman cevap 12. Bunu da doğru buldun. Aferin, iyi gidiyorsun. Evet. 6. soruya gelelim. Ne yaptın?
Altıncı soru.
Cevabı.
Altıncı soru hocam.
Evet.
Ha, altıncı soru Denizli.
Denizli. Bakalım. Ortadaki sayımız 5.73'ten büyükmüş. O zaman bu olamaz. Aynı zamanda 6.35'ten küçükmüş. O zaman 6.50 olamaz. 6.36 olamaz, değil mi? Yani cevabımız 5.8 olur. 7'yi ne yaptın?
Yediyi ne yapmışım? Bursa yapmışım.
7 Bursa dedim. Hangisi doğrudur? Evet doğru. Çünkü neden? Bu dik kesenidir, değil mi? Evet, bu dik kesenidir. O yüzden cevabımız Bursa.
Devamına geliyorum. 8. soruya. Oku bakalım. Bunu ne yaptın?
Tamam hocam. Kaçıncı soru hocam?
O 8. soruyu.
Ha, 8. soru. 8. soruyu Denizli. 88.
Yani 25 sorudan 3'ünü yanlış yaptıysa 23'ünü doğru yapmıştır değil mi? 23.
Evet hocam.
O zaman pay ve paydayı neyle çarparız? 100 olması için 4 ile çarparız değil mi? 100 ile geniş.
Evet hocam.
4 kere 100, 25 100 yapar. 4 kere 25 100. 4 kere 3 12. 2 kere 4 8. Bir de elde var 9. 92 yapıyor. Burada yazmamışlar. Yüzde kaçını doğru cevaplamıştır diyor. Şimdi 25 sorudan 23'ünü doğru cevaplamış değil mi?
Evet hocam.
Hayır, yanlış.
Nasıl?
Çünkü burada 22 olacak değil mi?
Ha, evet hocam.
Evet, dikkat eksikliğini de yakaladık değil mi? Ne diyeceğiz? 22 bölü 5'ini diyeceğiz. Sonra burada 4 ile çarpacağız ve buradan da 88 bölü 100 diyerek doğru cevabı bulduk. Bakalım ne diyeceksin dedim ama Tonga'ya düştün. Evet, 9. soruya geçelim. Şaka bir yana artık ciddiyiz. Evet. Burada ne oluyor? Hangisi küçük, en küçük? En küçük hangisi burada?
Bursa hocam.
Birler basamağına baktın.
B.
Hepsi 1 değil mi? Sonra onda birlere baktın.
Evet hocam.
En küçüğü B'ymiş değil mi? B küçük. Sonra ne geliyor? C geliyor değil mi? Çünkü neden?
Evet hocam.
Biri 0, biri 1, biri ise 4 değil mi? O zaman ne diyeceğiz?
Evet hocam. Çok kolay.
A, B, C, A değil mi? Sen ne demiştin? Bursa'ydı değil mi?
Evet hocam.
Bursa mı?
Evet hocam Bursa.
Ama cevabımıza bak. B'den sonra ne gelir? C gelir değil mi?
Evet hocam.
Yani cevap Ceyhan olacak değil mi? Bak tekrar söylüyorum. Buraya iyi bak, şöyle büyüteyim. Bir saniye.
Aa, hocam ben Ceyhan yapmışım zaten. Ben yanlışlıkla Bursa demişim.
Ha, tamam. Bak şimdi burada ne yapıyoruz biliyor musun? Birler basamağına baktık değil mi? Hepsinin birler basamağı ne? 1 değil mi? O zaman bunu geçtik. Sonra onda birler basamağına bakıyoruz bak. Onda birler basamağına baktığımız zaman 4 değil mi? Büyük, en büyüğü. En küçüğü hangisi? 0. Yani 0 küçüktür 1'den. 1 de küçüktür 4'ten olduğu için B küçüktür dedik C'den. C de küçüktür A'dan. O yüzden cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu değil mi?
Evet hocam.
Evet. Yani onda birler basamağına bakmamız yeterli. Evet. 11. sorumuza bakalım.
Tamam hocam.
11 ne yazıyor kağıtta? Adana.
11 Adana. Şimdi burada Adana nedir? 60 bölü 100'dür değil mi? Öteki nedir?
Evet hocam.
45 bölü 100'dür değil mi? Hangisi büyük?
Evet.
60 bölü 100 büyüktür değil mi?
Evet hocam.
O yüzden bu yanlış verilmiş. Yani büyüktür olması gerekirken burada küçüktür demiş değil mi? 84 bölü 100, 70 bölü 100'den büyüktür. 12 bölü 100, 30 bölü 100'den küçüktür. 71 bölü 100 küçüktür 2 bölü 100'den değil mi? Bu durumda cevabımız ne oluyor?
Evet hocam.
Cevabımız bu durumda
Ya hocam şey oluyor.
Adana.
Adana.
Adana oluyor. Senin dediğin doğru. Yanlış olan. Ceren marketten yaptığı alışveriş 42.75 TL tutmuştur diyor. Kasaya 50 TL verdiğine göre ne yapacağız? 50 liradan 42.75'i çıkaracağız değil mi? Şimdi küsurat yerine buralara 0 yazarsak ne buldun cevabı?
Evet hocam. 12 mi hocam?
12. sorunun cevabı
12 Denizli.
Denizli. Bakalım doğru mu? 10'dan 5 çıktı 5. 9'dan 7 çıktı 2. Sonra 9'dan 2 çıktı 7. Virgülü de koyduk ve doğru buldun. Aferin. 13'ü buldun mu?
13 Bursa.
Bursa dedin. Şimdi rakamları 5 basamaklı en büyük doğal sayı ile rakamları 4 basamaklı en büyük doğal sayı. Şimdi rakamları 5 basamaklı. 1, 2, 3, 4, 5. Bir de ne diyor? Rakamları 5 basamaklı en büyük doğal sayı diyor. Ama rakamları farklıymış değil mi? O zaman ne diyeceğiz? 9, 8, 7, 6, 5 diyeceğiz. Rakamları farklı. 4 basamaklı en büyük doğal sayı. 1, 2, 3, 4. Şimdi 4 basamaklı en büyük doğal sayı dediğine göre ne yaparız? Rakamları farklı. En büyük yani 9'dan başlarız yine değil mi?
Evet.
9, 8, 7, 6.
Evet hocam.
Eğer rakamları farklı demeseydik ne olurdu?
Rakamları farklı mesela de aynı sayıları getirebilirdik.
Aynı sayıları 9, 9 diye doldururduk. Burası 1 olur değil mi? Ama çıkarma olduğuna göre ne olur?
Evet.
Toplama yapmıyoruz. 15'ten 6 çıkarsa 9 kalır. Sonra 15'ten 7 çıkarsa 8 kalır. Burada 16'dan, çünkü niçin? Bu da komşudan alıyor değil mi?
16'dan 8 çıkarsa 8 kalır. Burada 7. 17'den 9 çıkarsa 8 kalır. Burası da 8. Yani 88 değil mi? 1889. Doğru. 14'ü ne buldun?
14'ü Ceyhan.
Efendim?
Ceyhan.
Bakalım. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Doğrunun ve ışının uzunluğu tabii ki ölçülemez. Çünkü sonsuzdur. Doğrular küçük harfle gösterilebilir. Bir bakalım, ona döneriz. Doğrular sadece tek bir yöne doğru sınırsızdır. Hayır, iki yöne doğrudur değil mi doğrular? İki yöne doğru sınırsızdır. Bir noktadan sonsuz doğru geçer. Bu da doğru. Gelelim şu doğrulara. Doğrulara biz ne diyoruz mesela? F doğrusu ya da E doğrusu diyoruz değil mi? E doğrusu. O zaman ne olur bu? Küçük harfle gösterilmiş olur değil mi? O yüzden bu da doğru. Aferin. Sıradaki 15. soruyu ne buldun?
15. soruyu Denizli.
20 yumurtadan 8'i kırılmış diyor. O zaman 20'den 8'i çıkarsa kaç kalır? 12 kalır değil mi? Şimdi biz ne diyorduk?
Evet hocam.
İstenen bölü tamamı diyorduk değil mi? Tamamı 20. Biz bunu ölçü yapabilmek için neydi? Buraya tümünü yazıyorduk paydaya. Buraya da bizden isteneni yazıyorduk değil mi? İstenen bölü tümü. İstenen 12 tane sağlam yumurta. Tümü ise 20. O zaman 20'yi yüzde yapabilmek için, çünkü yüzde soruyor, 5 ile çarpmalıyız. Tabii ki her pay ve payda aynı sayıyla çarpılarak genişletilir. Aynı sayıyla bölünerek de sadeleştirilir değil mi? O yüzden payı da 5 ile çarptık.
Evet hocam.
60 bölü 100 yapar. Yani bu da nedir? %60'tır değil mi?
Evet hocam.
16 yine yaptın.
16'yı Denizli.
Biz 16'ya kadar gelebildin mi çözmek için?
Ha?
İyi gelmişsin o zaman. <laughs> O zaman yapalım 16'yı. De bakalım Denizli. Aşağıdaki kesirlerden hangisi ondalık gösterimle ifade edilemez? Bak, ondalık gösterimle ifade edilemez dediği için bu 4 ile çarpılır değil mi? Bu 20 ile çarpılır. Bu zaten ne olarak gösterilir? Binde 8 olarak değil mi? Yani 100, 1000, şöyle yapalım. 0,0 0 8, pardon bir tanesini sileceğiz. 0 8 olarak bu da gösterilir değil mi? Ama bu devirli sayı çıkar. O yüzden bu olmaz. Ne için? Bu sürekli 22'yi 9'a bölersen 2 kere var dersin 18 4 kalır. Yanına bunu eklersin. Buraya da virgül. 40'ta ise 4 kere var dersin 36. Yine çıkar. Yine 4 kere var. Sürekli böyle gider değil mi? Sürekli. O yüzden biz buna ne deriz? 2 nokta devreden 4 deriz. Bunun sonu yoktur. O yüzden bunu ondalık gösterimle ifade edemeyiz. Yani Denizli. Temizleyelim bakalım. Ve hepsi doğru. Tebrik ediyorum seni. Şimdi sana bazı sorular yollayacağım. Bizim dersimiz başlayana kadar onları çöz, tamam mı?
Tamam hocam.
Evet, ders kapanmadan sana birkaç tane soru yollayacağım. Onların bana cevaplarını göndereceksin. Dersimiz başlayana kadar. Dersimiz başlayınca da örnek yazılı göndereceğim. Onu derste, sınıfta, grupla birlikte çözersin, tamam mı? Haydi 2 dakikamız kaldı, bitmek üzere. Kendine iyi bak, görüşürüz. Sınavında başarılar diliyorum. Akşamki derste görüşürüz, tamam mı?
Tamam hocam.